Coğrafya Gezegenim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. T Y T Coğrafya Soru Tahminleri videosunun ikinci bölümündeyiz. Bu soruları çözmeden sınava girme diyerek sorularımıza başlıyoruz. Birinci soru, coğrafya insanla doğa arasındaki karşılıklı etkileşimi inceleyen pozitif bir bilimdir. Aşağıdakilerden hangisi coğrafyanın ilgilendiği konulardan biri değildir diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar, bu doğa ve insanla ilgili bir soru. Yani coğrafyanın bölümleriyle ilgili bir soru. Bakalım tek tek. Antalya ve çevresinin Türkiye turizmine etkisi. Bakın turizm coğrafyası var. Yani coğrafyanın alt dallarından olan, beşeri coğrafyanın alt dallarından olan bölümle ilgilidir. B şıkkına sonra bakalım. Doğu Karadeniz'de yetiştirilen çayın bölge ekonomisine etkisi. Bakın Karadeniz'de yetiştirilmiş çay, tarım coğrafyası ile ilgili bir bilgi var burada. Dolayısıyla coğrafyanın alt dalıdır. Bunu da üstünü çizeriz. D şıkkına baktık. Sanayileşmenin yoğun olduğu İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir gibi şehirlerin yoğun göç almasının nedenleri. Aynı şekilde bakın sanayi coğrafyasının yerleşme coğrafyasına ya da nüfus coğrafyasına etkisini görüyoruz. Dolayısıyla bu da coğrafyanın alt dalıdır. E şıkkına bakıyorum. Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde büyükbaş mera hayvancılığının yaygın olarak yapılmasının Türkiye hayvancılığının etkisi. Bakın burada aynı şekilde tarım coğrafyasının bir alt basamağı olan, alt dalı olan hayvancılıkla ilgili bir bölüm var. Dolayısıyla burada da ne var? Hayvancılık coğrafyası ya da tarım coğrafyası diye ifade ettiğimiz bölüm. Bu da coğrafyanın alt dalıdır. Ancak B şıkkına baktığımız zaman köyden kente yapılan göçlerle göç alan yerlerde değişen sosyal dokunun incelenmesi. Bakın bu sosyal dokunun incelenmesi sosyoloji bilimiyle ilgilidir. Coğrafya ile ilgili değildir. Coğrafyanın ilgilendiği konulardan birisi değildir. Dolayısıyla cevabımız ne deriz? B şıkkı diyebiliriz. İkinci soru nüfus ve yerleşme ile ilgili bir soru. Yukarıdaki haritada yerleşmeyi sınırlandıran faktörlerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Birinci bölüm yağmur ormanları bölgesi diye ifade edilmiş. Bakın burası Amazon Havzası'nın olduğu yer. Amazon Havzası dünyanın en fazla yağış alan ve en nemli yerleri. Nem ve yağış fazla olduğu için burada tropikal yağmur ormanları var. Tropikal yağmur ormanları çok gür ormanlardır. Balta girmemiş ormanlardır. Aynı zamanda burası bataklıkların da yoğun olduğu yerlerdir. İnsanlar buralarda deniz seviyesinde yaşayamaz. Ne yaparlar? Dağların yükseklerine kaçarlar. Bolivya'nın başkenti var La Paz. üç bin altı yüz metrede kurulmuş bir başkent. O açıdan buralar çok nemli olduğu için yağmur ormanları burada yerleşmeyi sınırlandırır. İkincisine bakıyorum. İkincisi buzulların geniş alan kaplaması. Neresi iki numaralı yer? Grönland'ın iç kısımları. Grönland'ın iç kısımları dünyanın en önemli buz bölgelerinden ve buzlarla kaplıdır. Buzlarla kaplı olmasından dolayı yerleşme sınırlandırılmıştır. üç numaralı bölgeye bakıyorum. Nem oranının yüksek olması. üç numaralı yer Kongo Havzası'nın olduğu yerdir. Kongo Havzası dünyanın en nemli yerlerindendir. Amazon Havzası gibi bir bölgedir arkadaşlar burası da. Nem ve yağış fazla olduğu için, bataklıklar olduğu için burada insanlar yaşayamaz. Daha yüksek yerlere kaçarlar. Yerleşmeler seyrektir. Bunun da üstünü çizeriz.
dört numaralı yer bir kalsın bu arkadaşlar. beşe bakalım. beş numaralı yerde yüksek dağlar var. Peki burası neresi? Burası Alp, e, Avrupa'da Alpler var hatırlayın. Türkiye'de Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları artı İran'da Zagros Dağları. Buradan Afganistan, Pakistan üzerinden Himalaya Dağları buraya kadar uzanır demiştik. Burası dünyanın en önemli dağlık bölgelerinden. Dünyanın en dağlık bölgelerinden olduğu için burası yüksek dağlar yerleşmeyi sınırlandırmıştır. dört numaraya baktığımız zaman zaten cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Burası Afrika'nın en güneyi. Cape Town'un olduğu yer. Yani Kap bölgesi dediğimiz yer. Burası Akdeniz ikliminin görüldüğü yerdir. Akdeniz ikliminde de aşırı sağanak yağışlar görülmez. Ekvatorda ve muson havzasında aşırı sağanak yağışlar görülür. O zaman yerleşmeyi sınırlandıran faktör aşırı sağanak yağışlar değildir. Dolayısıyla D şıkkı cevabımız olur. Aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin oluşumunda etkili olan faktör diğerlerinden farklıdır diye sorulmuş. Şimdi dikkat edin. Birincisi falezdir arkadaşlar. Falez özellikle dağların kıyıya paralel uzandığı bölgelerde dik yamaçlı kıyılara verilen isimdir. Dalga ve akıntıların oluşturmuş olduğu bir aşınım şeklidir. Özellikle Türkiye'nin Antalya ve çevresinde, Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'de falezlerin yaygın olarak görüldüğünü söyleyebiliriz. İkincisi kanyon vadidir arkadaşlar. Dik yamaçlı ve basamaklı basamaklı oluşmuş. Kanyon vadiyi akarsu oluşturur. Akarsu aşınım şeklidir. Ayrıca şunu vurgulayalım. Karstik arazinin yaygın olarak görüldüğü Antalya ve Mersin çevresinde bunlardan yaygın olarak görülür. Özellikle Antalya'daki Köprülü Kanyon, Muğla'daki Saklıkent Kanyonu, Mersin'deki Göksu Kanyonu bunun en güzel örnekleri. Dünyada da en güzel örnekleri Amerika'daki Büyük Kanyon'dur diyebiliriz. C şıkkı peri bacalarını gösterir arkadaşlar. Peri bacalarını karıştırıyorsunuz. Bakın dikkat edin. Peri bacalarını oluşturan dış kuvvet rüzgar değil. Peri bacalarını oluşturan dış kuvvet akarsulardır. Akarsu aşınım şeklidir. Rüzgarlar dolaylı olarak biçimlendirme yapar. O zaman bu da akarsu aşınım şekli diye ifade edilir. D şıkkına baktığım zaman bunun menderes olduğunu görüyorum. Menderes büklümler çizerek yapan akarsulara verilen isimdir ya da büklümler çizerek akarlar. Burada bir bölüme çarpar, bir bölüme yığar. Hem çarpak hem yığınak olduğu için hem akarsu aşınım hem de akarsu birikim şeklidir diyebiliriz. E şıkkına baktığım zaman arkadaşlar bakın alçalma yükselme var burada. Yükselmeyi göstermiş. Yükselme ve alçalma epirojenezle ilgilidir. Ve kıta yükseldiği için deniz geri çekilmiş, buna regresyon diyeceğiz. Regresyon olayıyla ne oluşmuş burası aynı zamanda? Epirojenezle ilgili bir durum söz konusu. O zaman toplu olarak bakacak olursak falezi dalga aşındırma sonucu oluşmuş falez. B şıkkına bakıyorum akarsu aşınım. C şıkkı peri bacası akarsu aşınım. Menderes akarsu aşınım ve birikim. Ama buraya baktığım zaman regresyon epirojenez sonucu oluşmuş. Yani iç kuvvetlerin etkisiyle oluşmuş bir oluşumdur. O zaman cevabıma ne derim ben? E şıkkı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Dördüncü soru, yukarıdaki haritada taranarak gösterilen alanların ortak özellikleri arasında özelliklerinden hangileri bulunur diye sorulmuş. Bakın dikkat edin şimdi buraya. Burası Meksika Körfezi'nin olduğu yer, hatta Orta Amerika, Panama, Guatemala çevresi olarak karşımıza çıkar. Burası Doğu Afrika'dır. Burası Hindi-Çin Yarımadası, burası da Japonya çevresidir. Şimdi bunların özelliklerine baktığım zaman benim aklıma deprem bölgeleri geliyor arkadaşlar. Neden? Hani büyük H küçük H çizmiştik ya. Bakın şurası işaretlediğimiz yer. Bakın burası haritada işaretlediğimiz yer. Aynı şekilde burası ve burası haritada işaretli yerler. Şimdi ilk birincisinden bakalım. Yağışlı bölge olur mu? Olmaz. Bakın yağışlı bölge olarak burayı kabul edelim hadi. Burayı da kabul edelim ama burası kurak bölge olmaz. Burası da kurak bölge olmaz. O zaman yağışlı bölge özelliği göstermez bunların ortak özelliği. İkincisi deprem bölgesine bakıyorum. Az önce söylemiştim. Dünyanın en önemli deprem bölgeleriydi buralar. Peki hocam depremin olduğu yerlerde tsunami de olur. Tsunami bölgesi mi? Bakın tsunami burada olabilir. Burada olabilir. Burada olabilir. Ama burada tsunami olmaz. O zaman burası da tsunami bölgesi olarak karşımıza çıkmaz arkadaşlar. Hepsinin ortak özelliği diye soruyoruz. O zaman bunu da üstünü çizeriz. Volkan bölgesi midir? Evet. Bakın dikkat edin. Dünyadaki deprem bölgeleri aynı zamanda nedir? Volkan bölgeleri olarak ifade etmiştik. O zaman volkan bölgesi olarak da karşımıza çıkar. Peki hepsinde ortak olan özellikler nelerdir? Deprem bölgesi ve volkan bölgesi olarak karşımıza çıkar. Cevabımızın dolayısıyla D şıkkı olduğunu vurgularız. Beşinci soru. Aşağıdaki şekilde kuzey yarımkürenin orta kuşağında yer alan bir dağın kuzey ve güney yamaçları gösterilmiştir. Bu yamaçlarda bakı faktörünün etkisiyle aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez diye sorulmuş. Şimdi burası kuzey yarımküredeki bir dağ gördüğünüz gibi. Güney yamacı daha fazla güneşi görmüş, kuzey yamacı daha az güneşi görmüş. Hatırlayın biz bakı etkisinde şunu söylemiştik. Dağın kuzey yamacı ve güney yamacı ile ilgili bir cümle varsa burada bakı etkisinin arandığını söyleyebiliriz. Şimdi A şıkkına bakalım. Birinci yamaçta güneşlenme süresi daha uzundur. Doğru. Neden? Çünkü güneş ışınlarını daha dik açıyla alır. Bu yamaç daha eğik açıyla alır. O yüzden burada güneşlenme süresi daha uzundur. B şıkkına bakıyorum. İkinci yamaçta kar erimeleri geç başlar. Bakın eğik açıyla aldığı için güneş ışınlarını ve dulda da kaldığı için kar erimeleri daha geç başlar güney yamaca göre. C şıkkına bakıyorum. İkinci yamaçta tarım ürünleri daha geç olgunlaşır. Şimdi burası dulda da kaldı demiştik. Hatırlayın. Ve güneş ışınları daha eğik açıyla geliyordu. O yüzden burada tarım ürünlerinin daha geç olgunlaştığını vurgulayabiliriz. D şıkkına baktım. Birinci yamaçta tarım üst sınırı daha yüksektir. Şimdi sıcak mı burası? Güneş ışınlarını daha dik açıyla aldı mı? O yüzden ne yapar? İnsanlar daha yükseklerde tarım yapabilir. Burada iki bin metrede tarım yaparken ya da bin beş yüz metrede tarım yaparken burada iki bin metre, iki bin beş yüz metreye kadar tarım çıkabilir. O yüzden ne deriz? Birinci yamaçta tarım üst sınırı daha yüksektir. Buna da ulaştık.
E şıkkına bir bakalım. Birinci yamaçta yerleşme üst sınırı daha alçakta yer alır. Bakın arkadaşlar, burada bir terslik var. Yerleşme üst sınırı dediğimiz ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ne yapar azalır. Burası sıcak olan bir yer gördüğünüz gibi. Sıcak olan yerde yerleşmeler daha alçakta değil, daha yüksektedir. İnsanlar daha yükseklerde yerleşirler. O zaman birinci yamaçta yerleşme üst sınırı daha alçaktadır değil, daha yüksekte olması gerekir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır diyebiliriz. Soruların burada sonuna geldik. Videoları beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Like atar ve yorum yazarsanız da sevinirim. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.